Aa, ne oluyor? Bam. Oo, bir canım kaldı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta em, Minecraft'ta parkur yapacağız. Bir sürü eşyamız var. Direkt böyle maden biyomundan yüzlerce şuradan da giriş var. Of, şimşeklere bakın ya. Bu şimşek tam düşerken çakacaktı. Hop hop hop. Buraya birici gitti. Hoppa. Hızlı hızlı bitireceğim. Bu bölüm bitiremeyebilirim de bunu. Tekleyemeyeceğim galiba bu sefer. Hop hop. Bu niye havalı olsun değil mi? Bir kitlerin üstüne atlanmıyor ya. <gasps> En azından ölmedik. Hiç şey yapmadan, yere düşmeden yapacağız galiba. Lav, lavın üstünde görünmez blok varmış. Ateş direncim var diye şey yaptım. Denedim. Bir saniye, ateş direncim olsa bile çıkamazdım ki yukarı, değil mi? Allah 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 Allah. Ne olmaz. Bu sefer yapacağım. İnat tuttu. Ah, niye öyle bir şey yaptım ki? Bekleye bekleye atlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu video için gerçekten çok uğraştım. Hadi be ya, ne olmaz şeymiş. Ya kafam şuna çarptı. Ah, çıktım. Ah. Bu ateş direnci de bayağı var. Daha iki dakikası var şunun. Ateş direncinin. Bu sefer yapacağım. Bundan sonra şimşek çarpması kötü işaret galiba. Galiba. Ay, ben buraya atlayamam ya.
Bak ne dedim ben. Atlayamam abicim. Yani o konuda çok kötü. Kafam çarptı. Ben parkurlarda biraz beceriksizimdir. Oh tamam be. Kaçıncı bölüme geçtik? Ee, üç. Evet bu, bu dördüncü bölüm. Benim nereye kafam çarpıyor? Allah ne oluyor? Hızlandırma tuşuna basmayı unuttum. Ne oluyor ya? Atlayamıyorum. Heh, başardım. Buradan böyle atlasam oluyor. Hop. Kafamın üstünde şey de yok. Nasıl atlayamadım ben oradan? Çok mu erken atladık? Galiba. Yahu ne olmaz şeymiş. Şurada bir nakarat meyvesi olayım. Bak. İnat tuttu yine. Hop. Bir daha. Bir daha. Bir daha bitti. Burası son aşamadayız. Daha son değilmiş ya. Daha bayağı varmış. İşte işte. Oh be. Buna geçtim. Bu çok zor bir şeye benziyor. Şimdi burasını geçemeyebilirim. Beyaz beyaz. Hop, yok kafama değmiyormuş. Ah. Bunların üstünde vardır değil mi? Görünmez blok. Kesin vardır da hiç denemem. Denemek istemiyorum. Hoppa. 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 Vay be geçtim. Bir sonraki zümrüt. Yok balçık. Zümrüt balçık. Zümrütle balçığın karışımı. Katman. Hop. Ah olmadı.
Katmanı değil. Heh, geçtim. Oo, burada üstümüze şey var, blok var. Onun için böyle atlayacağız. Kesin bunu yapan kişi şey yapmıştır. Burayı geçememiştir. Bu balçıklardan zümrüt yapmıştır. Hop. Hop hop. Şimdi balçıktan zıplamak gerçekten çok zor. Ben balçıktan zıplayamıyorum mesela. Çoğu kişi de zıplayamıyor. Zıplayanlara helal olsun yani. Bu ne ya, en zoru. En zoru bu. Bir düşersen ayvayı yersin. <gasps> Of, en azından buraya başladı. Başlayacağım. Allah, öldük öldük öldük. Neyse. Bir an öleceğiz zannettim. Yav. Geçtim. Tamam. En zor kısmı. Uy. Uya. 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 Uy. Hı. Oo, çok havalı. Buraya mı çıkacağız? Galiba. Hop. Bu niye atlayamıyor? Bu çok zor olacak. Yok, kolay oldu. Ee, buraya mı atlayacağım? Ay, ben bunları atlayamam. Burayı kırmamız gerekecek ama. Biz macera modundayız. Aga be, bozuk çıktı. Neyse. Orayı nasıl atlanır da nasıl geçeceğiz ki oraya? Hop. Buraya nasıl geçeceğiz? Atlanır değil mi? Buraya atlanır. Bölümü geçme yerine geçemeyiz.
Merdiven parkuru. Bir kere bunun burada ne işi var? Bu hatayla konulmuş. Şuradan macera hayatta kalmaya girelim de şunu kıralım. Bir hata olmuş, öyle oraya koymuş galiba bu bloklar. Şimdi maceraya geri dönelim. Hop, macera. Tamam. Oo, end. End'deyiz. Ne yapacağız şimdi burada? Gizli bir şey mi var burada? Yok. Şöyle yapacağız galiba. Galiba. Hop. Bam. Olmadı. Niye olmadı? Olmadı. Bu nasıl bir şey ya? Hiçbir şey anlamadım ha. Çok siyah ya. Ha, çözdüm olayı. Şöyle yapacağız. Heh, böyle bir. Ah, olmadı. Üf, ne korkunç bir yağmur. Tam da şeyine denk geldi. Oyununa. Hoppa. Ah, her yer simsiyah. Ne oldu gözük. Ee, ona mı atlayacağım? Şuraya mı atlayacağım? Ne yapacağım? Nasıl bir şey yapacağım ya? Hiçbir şey anlamadım. Burası, burası niye var? Şöyle bir şey mi yapacağım? Buraya atlayacağım. Ay. Buraya atlayacağım, sonra şuraya atlayacağım galiba. Öyle bir şey değil mi? Evet. Öyle olmalı. Birinci aşama tamam. İkinci aşama. Ah. Unuttum. Able bela kuvveti. Şey iks, iksir değildi. Neyden çıkıyordu ya? Bulut efekti <laughs> yukarı şeyler veriyor ya. Şarkı, şarkılar. Ondan olsun ne güzel hileyle bitirirdim.
Ya atlanmıyor abicim. Bu sefer yapacağım. Bak zıp şey hem şeye zıplıyorum hem buna zıplıyorum, yine de olmuyor. Hop tamam, birincisi tamam. İkincisi de tamam değil. Bu sefer yapacağım. İnat. Hop hop hop. Ya bir de geri gidiyorum. Geri gitsem de olmuyor. Bak ya, gördünüz mü ama? Şuna bastım galiba. Ya sonra basınca zıplıyor mu bilmiyorum ki. Hızlandırmaya basmam gerekiyor. Hızlandırmaya basınca çok gidiyor. Böyle. He, anladım, tamam. Böyle böyle yapacağım. Sonra o ne ya? Biz oradan mı geldik? Ha, evet doğru. Oradan geldik. Aa, zıplamaya basmamışım. <laughs> iki dakikadır, üç dakikadır burada oyalanıyoruz. Daha bir de bir sürü var. Videonun başında görmüşsünüzdür. Bir sürü olduğunu. Heh. Bismillah. Yaptım. Yerin altında bu yok ya, değilmiş. Şu elmasları kazasım geldi. Bu elmaslar parkurmuş zaten. Belli olsun diye varmış bunlar. Nasıl bir şey ya bu? Çok karışık bir şey bu. Şuna mı atlayacağım? Böyle. Merdiven parkuru.
<laughs> Burada da düşersem çok komik olur. Ben böyle bir parkur videosu çekiyorum. Onu yayınlamadım da kötü oldu biraz. <laughs> Bir parkur videosu çekiyorum. <laughs> Öyle bir yerdeyim. Bir düştüm öldüm. Ben de niye şuradan çıktım? Niye buraya geçemiyoruz? Niye buraya geçemiyoruz? Bu ne ya? Ne garip. Şey mi bu? Yok. Çok karışık olacak bu. Hilesiz geçmek. Hop. Ah olmadı. Şuradan dedim. Bloğum olsa da işaret koysam. Aa şurada. Bak tamam ezberledim. Yaptım. Geçelim. Şurayı. Niye buraya geçemiyorum? Heh. Çok gitti. Aa. Çok karışık. Bu ne ya? Beynim reset attı. Error verdi beyin. Buradan kenardan. Buradan buradan. Ya. Ne karışık bir şey bu. Niye geçemiyorum? Böyleymiş çünkü. Ben görünmez blok olayını hiç sevmiyorum ya. Zaten seven de yoktur. Hop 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 hop. Ya çok gidiyorum. Beynim reset atıyor ya. Beynim iki bin kere reset attı. Bak. Daha üstü de var bir de yani. Şimdi yolu ezberlemeye çalışacağım. Bir blok. iki blok. Tamam. Bak ya. Bunda bile şey oluyor.
Bak. Şöyle göremiyorum bu. Aa, hayat şöyle yaparsam. Yok öyle değil. Hayatta kalın. Yok, olmuyor ya. Bu çok zor olacak. Tamam. Ya bak. Anladım, tamam, çözdüm. Labirent gibi burası ya. Ne oldu anlaşılmıyor. Tamam, buraya kadar yaptım. Bam bam bam. Ya abicim şu tarafa yapıyorum. Eh. Kafam. Bu ne ya, çok zor. Bak tam bitişinde tam şurada düşeceğim. <laughs> Kesin öyle olacak. Ya babicim ya. Abicim ya. Çok gitti. Neyse. Ya abicim. Bunu ayarlaman gerekiyor. Ne bölünmüş. Sabahtan beri düşe düşe bir hale oldu. Buraya da yani. Hop. İleri ileri tamam. Hop. <gasps> Ya abicim. Bıktım ya. Ne zor bir şeymiş bu. Te-, görünmez blok olmasa yapacağım ama. Ya ne oluyor ya? Hop. Aha yaptım. Abicim ya. <laughs> Ezberlemem gerekiyor bunu. Bu bölümü bitirince ara verelim. Biraz. İnşallah bitirebilirsem. Ezberledim galiba. Aa, Ya. Orada da zıplama koyulmaz ki ama ya. Bak ya. Neyse ben bunu bir sonraki bölümde yaparım. Heh. Suya girelim. Burada videomuzu bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi burayı ezberlemeye çalışacağım. Bir sonrakinde buz var. Buz. Çok zor olacak. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.